Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim. Bugün burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun doksan sekizinci yıl dönümü kutlamaları için toplanmış bulunmaktayız. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak büyük fedakarlıklarla başlattığı milli mücadele, Yüce Türk milletinin inanç ve azmi sayesinde başarıyla sonuçlanmıştır. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde de Cumhuriyet'in ilanıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmuştur. Atatürk'ün Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet idaresidir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Bu güzel devleti bizlere armağan eden atalarımızın bizlerden tek istediği Cumhuriyeti her zaman koruyup geliştirmemizdir. Bu önemli görev gelecekte bu ülkenin yönetiminde söz sahibi olacak olan ülkemizin gerçek sahibi siz çocuklarımıza düşmektedir. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurup bizlere armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve Cumhuriyetimizi korumak için canlarını feda eden şehitlerimizi saygıyla anıyor, Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin doksan sekizinci yaş günü kutlu olsun. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramı. Gel bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu.
Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır, onun o al rengini bütün bir dünya tanır. yirmi dokuz Ekim karşılarız neşeyle. Çünkü bugün erdik büyük cumhuriyete.
Türk milleti savaştı yüce istiklal için. Sonunda temelini attı Cumhuriyeti. Atamızın yolunda her zorluğu aşarız. Biz sağlam Türk gençleri neşeyle coşarız. bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dokuz Ekim'de şan ve şeref içinde erdik Cumhuriyete. Var olsun Cumhuriyet, yaşasın Türk milleti. Bizler yaşatacağız şanlı Cumhuriyeti.
Ay yıldızlı bayrağım semaları donatmış. Bugün bayram var diye şafak erkenden atmış. Yüksek tanklar süslemiş caddeleri yolları. Bugün gözler ileride, bugün başlar yukarı. Akın akın insanlar meydanlara koşuyor. Bugün bayram var diye bütün millet coşuyor. Bu güzel cumhuriyet devletinin temeli el üstünde yaşatmak hepimizin emeli.
All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we blah, blah, blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what They say, 'cause it's yeah, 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 blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go yeah, yeah.